Sayın basın mensuplarımız, il başkan yardımcılarımız, kadın kolu ve gençlik kolu başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz ve yönetim kurulundan yol arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Çok teşekkür ederim. Ümraniye'miz için geçmişten bugüne çok önemli hizmetlerde bulunmaya devam eden yerel basınımızın çok kıymetli emekçilerini burada ağırlamaktan onur duyuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün aynı zamanda 21 Ekim Dünya Gazeteciler Günü. Gazeteciler Gününüzü de kutlamaktan onur duyuyoruz. İyi ki varsınız. Bu bağlamda kamuoyunun oluşumunda yerel basının rolü gün geçtikçe daha fazla önem kazanmaktadır. Buna göre o yörede, o ilçede yaşayan halkın çok büyük bir oranı yerel basını haber ve bilgi kaynağı olarak görmektedir. O yöre ile ilgili herhangi bir konuda fikir ve bilgi alacağı güvenilir kaynak olarak da yerel basını görmektedir. Ümraniye nüfusu, coğrafi konumu, ekonomisi ve demografik yapısı ile İstanbul'un yıldızı olmaya namzet bir ilçemizdir. Güçlü kaynakları doğru yönetilirse ve halka hizmet, hakka hizmet anlayışı hakim olursa, bilimsel verilerle halkın ihtiyaçları doğru tespit edilip verimli kaynaklarla çözüm oluşturulursa daha yaşanabilir bir Ümraniye, marka değeri yüksek, imajı yenilenmiş ve yıldızlaşmış bir Ümraniye hayal değildir. Tüm bunları gerçekleştirecek güç ancak hakça üreten ve hakça bölüşen belediyecilik anlayışı ve halka hizmeti ötekileştirmeden tüm bireylere ve birimlere ulaştıran belediyecilik anlayışı ile mümkün olacaktır. Tüm kalbimle inanıyorum ki 2024 mahalli idareler seçiminde Ümraniye'miz hak ettiği belediyecilik anlayışına ulaşacak ve iktidar olacaktır. Bunu sağlayacak ve bu amaçla tüm Ümraniye seçmenini birleştirecek güç ve azim partimizde ve bu hedefe destek verecek, el verecek tüm bileşenlerimizde mevcut olacaktır. Bu itibarla Ümraniye'mizin sonuna kadar hak ettiği sosyal demokrat belediyecilik anlayışının hakim olacağı güzel günlerde buluşmak dileğiyle saygılar sunuyorum.